Herkese merhaba. Bugün Didim'in en güzel villalarından bir tanesini izleyeceksiniz. Bir villada aradığınız tüm özellikler bu villada var. Burası Didim Efeler Mahallesi'nde, villalar bölgesinde havuzlu, otoparklı, beş yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş akıllı ev sistemli, deniz manzaralı bir villa. Dış cepheyi görüyorsunuz. Burada bir cam giydirmemiz var. Cam giydirmenin hemen arkasında bir galeri boşluğumuz var. Bunları içeriği çekerken daha iyi bir şekilde göreceksiniz. Deniz manzarasında üst kattaki balkondan göstereceğiz. Satış rakamı on dokuz milyon T L. Havuz alanındayız, ön bahçe alanındayız. Bir de bir arka bahçe alanımız var. Bunları tek tek gezeceğiz. Havuzumuz yeterli bir büyüklükte. Havuz başında bir şelalemiz var. Burada bir jacuzzi'miz var ve çocuk havuzumuz var. Havuzun etrafında mermer kaplama yapılmış, mermer yer döşemesi yapılmış. Etrafında da bir peyzaj çalışmamız var. Burası otomatik çim sulama sistemine sahip bir villa. Villada dediğim gibi yok yok. Full eşyalı, mobilyasından beyaz eşyalarına kadar her eşyası döşendi. Siz satın aldığınız zaman gelip kişisel eşyalarınızı yerleştirip oturmaya başlayabilirsiniz. Duvarlarda taş duvar işçiliği kullanılmış. Yine duvar üstünde yükseltmelerimiz korkuluklarla mevcut. Demir doğrama ve ahşap doğrama yüksekliklerimiz var. Duvar üstü yükseltmelerimiz var. Çim sulama sistemimiz de burada. Araç otoparkından başlayalım. Burada tek araçlık bir araç otoparkımız var. Bir araç rahatlıkla sığar. Yine e, araç otoparkı ve yaya girişi aynı yerden bulunuyor. Burada bir demir doğrama ve ahşap doğrama giriş kapımız mevcut. Hemen onun önünde bir kamelya alanı ve bir bahçe teras alanımız mevcut. Hemen bu tarafa doğru dönersem burada kamelya alanımız var. Müteahhit firmanın sevdiğimiz özelliklerinden bir tanesi villada hiçbir eksiği bırakmamaya çalışıyor. Tüm e, özellikleri yaptığı e, mimari projelere eklemeye çalışıyor. Burada da bir bahçe teras alanımız var. Yan taraftaki bahçe teras alanını gördünüz zaten. Oraya bir bahçe takımı atılmış. Onun aynısından bir tane buraya da atılabilir. Ama gerek duymayacaksınızdır. Burada biz zaten bahçe kamelyamız mevcut. Giriş katta bir yatak odamız var. Oradan buraya açılan bir sürgülü kapımız var. İçeride bunları göstereceğiz. Villanın içerisine doğru yavaş yavaş gidelim. Yine burada bir peyzaj çalışmamız devam ediyor. Bu villanın etrafını tamamen kaplıyor. Kamera sistemleri çekili. Villada e, kat kalorifer sistemi, merkezi klima sistemi ve otomatik çim sulama sistemi mevcut. Akıllı ev sistemine sahip bir villa zaten. Dış cephe renkleri de gayet güzel duruyor. Çelik kapı kısmı bu tarafta. Çelik kapının etrafında seramik döşemeler yapılmış. Yine peyzaj çalışmamız bu şekilde devam ediyor. Bir de karşıdan da alırsan yan taraftaki peyzaj çalışmasını da göstermiş olalım.
Didim Efeler Mahallesi'nde merkezi bir konumda on dokuz milyon T L'ye satılık beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu dört oda bir salon villa izliyorsunuz. İç çekime geçelim. Bahçeyi elimizden geldiği kadar sizlere göstermeye çalıştık. İçeride videoya devam edelim. Şimdi villanın içerisindeyiz. Salon alanındayız. Villanın her detayına kadar değineceğiz. Her detayına kadar özen gösterilerek inşa edilmiş bir villa burası. Galeri boşluğu, dışarıda bahsettiğim galeri boşluğu bu tarafta duruyor. Salonumuz bu tarafta, yerlerde altmışa yüz yirmi seramikler kullanılmış. Mobilyalarında herhangi bir eksiklik yok. Gayet kaliteli malzemeler kullanılmış buranın e, mobilya ve beyaz eşya tasarımlarında. Galeri boşluğunu gördünüz. Hemen karşıdan da alırsam burada bir televizyon ünitemiz var. Televizyonumuz da bu tarafa yerleştirilmiş. Yine şık güzel bir marangoz çalışmasıyla bir televizyon ünitesi çalışmamız var. Özellikle yatak odalarındaki marangoz çalışmasını da çok beğendim. Her yatak başlığına çok güzel bir marangoz çalışması yapılmış. Çelik kapı kısmından devam edelim. Villaya şu anda giriş yaptığımızı farz edelim. Çelik kapıdan girdiğimizde hemen benim sağ tarafımda bir vestiyer alanımız var. Bir boy aynamız var. Burada ayakkabılarınızı çıkartıp giyerken oturmanız için yer bırakılmış. Akıllı ev sistemimiz burada. Yine telefonunuza indireceğiniz aplikasyonla da aynı şekilde e, evin elektriklerini ve akıllı ev sistemine bağlı beyaz eşyaları, özellikleri tamamen kullanabiliyorsunuz. Hemen sol tarafında da bir banyo lavabomuz var. Giriş katta bir banyo lavabo ve çamaşır makinesini buraya da yerleştirebilirsiniz. Zaten şu anda da çamaşır makinesi oraya yerleştirilmiş. Antre alanından ilerlediğimizde salon alanına açılıyoruz. Hemen sol tarafımızda bir yemek masası konmuş ve yanında da mutfağımız duruyor. Gayet büyük bir mutfağımız var ve şık, güzel, kaliteli işçilikle tasarlanmış bir mutfak. Çok güzel mutfak dolaplarımız var. Burada mutfak tezgahının üstünde yine set üstü ocak, davlumbaz hazır bir şekilde bizi bekliyor. Fırınımız bu tarafta, buzdolabı, buzdolabı alanımız da bu tarafta. Ada mutfak bir tasarıma sahibiz burada. Bu da gayet güzel olmuş. Bistro sandalyelerimiz de atılmış. Hemen buradan bahçe teras alanına açılan bir sürgülü kapımız var. Bunlar otomatik panjurlu. Bu şekilde göstereyim. Bunları yine akıllı ev sisteminden ve telefonunuzdan da aynı şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu villada yok yok. Her detayına değineceğiz. Yemek masamız bu tarafta. Hemen karşıda bir aynamız var. Klimamız da yukarıya konmuş. Evde duman sensörü, hareket sensörü, kamera sistemi bunlar mevcut. Aydınlatmamız çok güzel. Bu villada en çok hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi aydınlatma sistemi. Hem spot aydınlatmalarımız var hem de şerit led aydınlatmalarımız var. Burada yatak odamız var. Yatak odasından devam edelim. Her müşterimizin artık istediği özelliklerden bir tanesi bu. Giriş katta bir yatak odası.
Yaşlınız olabiliyor, misafiriniz olabiliyor. Misafiri burada konaklatabilirsiniz veya yaşlınız varsa merdiven çıkmasın diye burada konaklatabilirsiniz. Giriş katta bir e, banyomuzun da olması yatak odası için çok güzel bir avantaj. Ee, az önce bahsettiğim yatak başlığındaki marangoz çalışması bu. Yine ortasında bir mermer e, deseni, mermer görünümü var. Etrafında marangoz çalışmamız yapılmış. Çok güzel yine yatak odası tasarımına sahip yerler altmışa yüz yirmi seramik tekrar. Makyaj masası buraya tasarlanmış gardıropta karşısına. Bu şekilde diyeyim, e, metrekare olarak gayet uygun. Siz de zaten şu anda eşyalı olmasından görüyorsunuz. E, çift kişilik yatak, makyaj masası, elbise dolabı rahat bir şekilde sığmış ve boş alanımız da halen mevcut. Yavaş yavaş üst kata çıkalım ve merdiven altında bu şekilde bir çamaşır makinesi veya kurutma makinesini kurabileceğiniz, kiler olarak da kullanabileceğiniz bir alan bırakılmış. Yine buradan da işçiliği görebiliyoruz. Normalde e, bazı villalarda sizler de görüyorsunuz. Burayı direkt düz bir şekilde indikleri zaman çok kötü, çirkin bir görünüm elde ediyor ama burada bu şekilde bir simetrik çalışmayla işçiliği siz de görmüş oluyorsunuz. Zaten gelip yerinde gördüğünüz zaman bu işçiliği daha iyi bir şekilde görebileceksiniz. Merdivenlerde yine mermer çalışması yapılmış. Burada da çok güzel bir antre boşluğumuz, merdiven boşluğumuz mevcut. Geldik üst kata. Bu katta bir alt kat kadar ve bahçe kadar güzel galeri boşluğumuz bu tarafta. Çok şık bir avize bırakılmış. Güzel bir antre alanımız var. Gayet ferah, geniş. Ee, normalde bazı müteahhit firmalar tarafından aslında sevmediğimiz özellikler bunlar. Biraz daha antre alanlarını küçültüp galeri boşluklarını yok edip bir oda daha eklemeye çalışıyorlar. Ama villa zaten dört artı bir yeterli bir büyüklükte. Bu şekilde ferah olması bizim için daha güzel. İlk yatak odasından başlayalım. Bu katta üç tane yatak odası var. Bir tane de aşağıda vardı. Orada şu an gezdiğimiz yatak odası ebeveyn banyolu yatak odası. Yine yatak başlığında aynı şekilde bir çalışma yapılmış. Mermer desenli ve marangoz çalışması. Klimamız mevcut. Hemen karşıda e, elbise dolabımız, makyaj masamız bu tarafta. Ve şu an kameranın arkasında da bir tane ebeveyn banyomuz var. Fransız balkonumuz da bu tarafta. Fransız balkonların, pencerelerin ve dış cephe kapıların hepsi sürgülü, e, otomatik panjurlu, pardon, otomatik panjurlu. Burada da ortak kullanım banyo lavabomuz var. Daha sonra ikinci yatak odasına geçelim ve bu yatak odasının balkonundan deniz manzarasını görelim. Burası genç odası olarak tasarlanmış ama siz isterseniz çift kişilik bir yatakla yine burayı çift kişilik bir odaya da çevirebilirsiniz. Yani genç odasından değiştirebilirsiniz. Buraya da Marilyn Monroe'nun portresi konmuş. Gayet güzel de duruyor. Yine makyaj masamız bu tarafta. Karşıda elbise dolabımız var. Klimamız konmuş. Bu villa, bu odanın, pardon, bu odanın da bir sadece bu odanın kullandığı balkonu var. Balkondan da güzel bir deniz manzarası var.
Buraya yine bir bahçe takımı, balkon takımı konmuş, bir masa ve iki sandalye. Deniz manzarasını göster. Hemen karşıda Didim Marina, yan tarafında Didim Aquasis Otel. Karşıda gördüğünüz dağlarda bu arada Bodrum arkadaşlar. Buradan Yunan adalarını da görebiliyoruz bu arada. Bu taraftan çekersen ya da diğer balkondan gösterelim. Yunan adalarını da diğer balkondan gösterelim. Oradan devam edelim. Bu arada bu da çıktı, ev eşyalı, kirletmemeye özen gösterelim. Diğer odadan devam edelim. Bu odayı da gördük. Bu arada evin her odasında, antre alanında, girişte her yerde altmışa yüz yirmi seramik kullanmış. Herhangi bir laminat parke çalışması yok. Zaten bu tarz lüks yerlerde biz de genelde seramik e, öneriyoruz. Bu daha güzel, daha şık duruyor. Geldik bir diğer yatak odasına. Yine aynı tasarıma sahip, sadece mobilya renkleri ve mobilya çeşitleri değişiyor. Burada yine bir elbise dolabımız var. Çift kişilik yatak burada. Makyaj masamız bu tarafta. Yine yatak başlığında güzel bir marangoz çalışması yapılmış. Toplamda iki tane balkonumuz var. Her odanın, yani yukarıdaki iki odanın sadece kendisinin kullandığı özel balkonlar bunlar. Ortak kullanım balkon alanları değil. Yine bu balkonda diğeri kadar büyük. Buraya iki tane oturma için sandalye, bir koltuk, bir oturma grubu konmuş. Deniz manzarasını bu taraftan da görebilirsiniz. Gayet güzel bir deniz manzaramız var. beş yüz metrekare arsa içine kurulu bir villa burası. Buradan ön bahçe alanını da görüyoruz, havuz alanını. Gayet güzel bir villa izliyoruz. Didim'in en güzel konumlarından da bir tanesindeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Yan tarafta yine aynı konsepte sahip bir villaydı. Orası inşaatı bittikten bir hafta veya on gün içinde satıldı. Çok hızlı bir satış, güzel bir satış oldu. Didim e, durmadan rağbet gören ve göç alan bir yer olduğu için, yatırım alan bir yer olduğu için e, bu tarz yerler güzel işçilikle yapılmış, e, kaliteli yerler çok fazla durmuyor. Hızlı bir şekilde satılıyor. Burası da e, çok durmadı, durmayacağını düşündüğümüz yerlerden bir tanesi. Satış rakamı on dokuz milyon T L. Bu satış rakamında bir pazarlığımız var. Ee, güzel bir villa izlediniz. Buraya gelip yerinde görmek isterseniz veya daha detaylı bilgi almak isterseniz iletişim bilgilerimizden bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.